وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Güzel kardeşlerim. Hiçbir şeyin sahtesi, taklidi asla kabul görmez ama üretilir. Bir nesnenin bir orijinali olur, yüzlerce, binlerce taklidi olur. Ama hiçbir zaman o taklidi yapanlar bile aslından vazgeçmezler. Her şeyin aslı daha değerlidir. İnsan anlayışında dinin de aslı doğru olanı değerlidir. Allahu Teala dindarlığımızda ve insanlığımızda doğru olmamızı, doğrularla beraber bulunmamızı, içimizde doğru olmayanları barındırmamamızı istiyor. Dinimizin açık, seçik, asla yorum götürmez kurallarından birisidir bu. Allah müminleri dost doğru insanlar olarak görmek istiyor. Doğrunun öbür türlüsü olan yalanı, eğriyi görmek istemiyor. Bu Rabbimizin kesin emridir. Müslümanlık Böyledir. Tevbe suresinin 119. ayetinde Rabbimizin bu emri gayet açıktır. Eûzu billahi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. يَا اَيُّهَا الَّذ۪ينَ ve اتَّقُوا اللّٰهَ وَكُونُوا Sadakallahu'l-Azim buyuruyor ki Rabbimiz Ey iman edenler Allah'tan korkun ve doğrularla beraber olun Bir ayetin Ey iman edenler olarak başlaması mümin insan için çok ciddi bir anlam yüküdür. Ey iman edenler diye başlıyorsa bir ayet. Alttaki cümlelerde yoksa sen bu iman edenlerden değil misin sonucu çıkabilir. Bunun için ey iman edenler cümlesini duyan mümin lebeik Allahumme lebeik der. Buyur ya Rabbi. Buyur. Ben huzurundayım der. Demelidir. Yoksa iman risk altına girer. Kardeşlerim, ey iman edenler buyurunca Allah direkt doğrularla beraber olun buyurmuyor. Allah'tan korkun ve doğrularla beraber olun buyuruyor. Bu ne demektir? Allah'tan korkuyorsanız doğrularla beraber olacaksınız. Doğrularla beraber olursanız Allah'tan korkmuş olursunuz. Öbür türlü Allah korkusu sözde kalır. Maazallah. Peki doğru olun niye buyurmuyor? da doğrularla beraber olun buyuruyor. Gayet açık. Çünkü bir insan eğri ise, yalancı ise doğrularla beraber duramaz ki. Yer bulamaz kendisinde. Barınamaz. Demek ki biz net bir şekilde imanın aslı doğruluktur. Küfrün aslı da yalancılıktır dersek doğru bir tespit yapmış oluruz. Bunun sonucu da deriz ki müminle kafir arasındaki ölçüm renk farkı da doğruluk ve yalanla arasındaki fark gibidir. Filanca mümin Müslüman yalan konuşmuştu sahte örnekler asıl örneği göstermez. Zaten Allah o yalan konuşan, doğrularla olmayan mümini ikaz etmek için böyle buyuruyor. Kıyamet günü Ramazan ayında oruç tutmayan bir insan hangi ithamlarla cehenneme doğru sürüklenecekse sözlerinde yalan bulunan doğru konuşmayan mümin de öyle itham edilecek. Allah şakası yok bunun. Bunun için diyoruz ki doğruluk iyi olmanın temelidir. Yalan da kötü olmanın temelidir. Doğru olan meleklerle beraberdir. Yalancı şeytanlarla beraberdir. Bugün yalanı şirin hale getirmek, Yalanı daha alımlı ve albenili yapmak için fakülteler bile kurulmuş olabilir. Bir sürü fakülte insanları kandırmak, pazarlama yapmak, haber sunmak vesaire için daha kaliteli nasıl konuşursun? Yalanı nasıl kılıflarsın? Hangi ambalaj yalana daha uygundur? Hangi yalan, hangi ambalajla daha iyi gider bu öğretiliyor gençlere. Ama biz müminiz. Biz doğrudan yanayız. Özellikle medya dünyasının yalanı kadar güçlü olduğu bir zamanda yaşıyoruz. Ama bütün zamanlar Allah'ın sözünün geçerli olduğu zamandır. Bu sebeple biz böyle bir hayat tarzı var diye doğruluğumuzdan bir bilim şaşamayız. Kardeşlerim, doğru deyince bütün hayatımız o doğru kuralının içinde olmalıdır. Niyetlerimizde doğru olmalıyız. Bir niyetim var benim, bazı kararlarım var. Bunların doğru olmadığını ben de biliyorum. Kimi kandıracağız ki biz? Niyetlerim, düşüncelerim, gelecek kararlarım hepsi benim doğru olmalıdır. Bir, iki, benim sözüm doğru olmalıdır. Verdiğim haber, verdiğim randevüler, yaptığım sözleşmeler, attığım imzalar, çocuğuma konuşurken bile, yaşlıya konuşurken bile, hatta akli yeteneğini kaybetmiş engelli bir insanla konuşurken bile doğruluk karakterimizdir çünkü imanımızdan kaynaklanıyor. Tarzıyla konuşuruz. Kesinlikle yaptığımız işlerde doğruyu tercih ederiz. Emanetleri koruruz. İş bizde bir emanettir. Esnaf olmak emanettir. Siyasetçi olmak bir emanettir. Memur olmak bir emanettir. Bu emaneti korumamak yalancılıktır. Biraz korumamak biraz yalancılıktır. Kökten bozmak kökten yalancılıktır. Allah sadıklarla beraber olmamızı istiyor. Ebu Bekir olmamızı istiyor. Ebu Bekir doğruluğun simgesiydi. Allah ondan razı olsun. Kardeşlerim, hepimiz şüphesiz doğru olmayı, doğrularla olmayı istiyoruz ama bu istemekle olmuyor. Bunun belli işaretleri var. Bir insan Allah'la buluşmak için bu dünyada ne kadar yaşıyor ve dünyaya ne kadar tenezzül etmiyorsa o kadar doğrudur. Bir insanın kalbinden dünya sevgisini atmadıkça yalanı atması çok zordur. Çünkü para hırsı, şehvet hırsı, makam hırsı yalana kışkırtır insanı. Aynı zamanda zamanın kıymetini, vaktin kıymetini bilmek insanı doğruluğa teşvik eder. İnsanların övgüsünü değil Allah'ın rızasını esas almayan yalandan kurtulamaz. İnsanlar beğense ne olur beğenmesene olur. Yeter ki Allah razı olsun demek gerekiyor. İçimle dışım Aynı olsun diye bir standart tutturmak gerekiyor. Konuşurken doğruyuz, nefsimizi meşgul ettiğimiz işlerde doğruyuz, dinimize sahip olmakta doğruyuz. Yani din benim dinim derken baştan savuma değil. Gerçekten din benim olduğu için yapıyorum kalitesinde bir doğruluk. Başkalarının hakkını teslim etmek, bu senin hakkındır kardeşim demek aynı şekilde Müslümanın doğru olduğunu gösterir. Ve kardeşlerim bir Müslüman doğrudan yana olmak için karakterini geliştirmek istiyorsa çocuklarımızın doğru sözlü, doğru tavırlı, doğru işli insanlar ve doğrularla beraber olmasına dair bir yatırımımız varsa yapacağımız tek iş ahirete imanımızı güçlendirmektir. Ahiret güçlendikçe yalan batar. Dünya hayatı güçlendikçe doğru azalır ve bu demektir ki biz ahiret sevenlerle ahirete yatırım yapanlarla beraber oldukça doğru yoldayız, doğru adresteyiz demektir. Velhamdülillahi Rabbi'l Alemin. <laughs> Mini!